Covid-19 tedbirleri kapsamında saat 21'den sonra sokağa çıkmak yasak. Ne yasağı dinleyen var ne de eğlencesinden vazgeçenler. Selçuklu ilçesi Horozluhan mahallesinde kapalı olması gereken bir eğlence merkezinin açık olduğunu tespit eden polis ekipleri mekana baskın yaptı. İçeride tam 46 kişi, masalardaysa sigara ve içki şişeleri vardı. Polis ekipleri 46 kişiye sosyal mesafe kuralını ve sokağa çıkma yasağını ihlalden ceza yazdı. İş yeri sahibi Mehmet Bey'e adli işlem başlatılırken eğlence merkezi mühürlendi. Trafik ve asayiş ekipleri de Meram ilçesinde uygulamadaydı. Araçlar tek tek durduruldu, izin belgeleri kontrol edildi. Uygulamada taksiyle bir aracı durduran ekipler yaptıkları alkol testinde iki sürücünün de alkollü olduğunu belirledi. İki sürücüye de alkolden işlem yapılırken sokağa çıkma yasağına uymayan 19 kişiye toplamda 58.900 lira idari para cezası yazıldı.
98 promil alkolüm var.
98 promil alkollü ticaride 20 promil olması lazım.